Türkiye Esnaf ve Sanatkarlar Odası esnafa yönelik ücretsiz barkod sistemi ve yazılım desteği sunan hepsi bir arada yeni nesil bir çözüm hayata geçiriyor. NarPOS adı verilen cihazla esnaf ödeme alma, stok ve sipariş yönetimi süreçlerini tek bir uygulama üzerinden kolayca yönetebilecek.
Bunda işletim ücreti bir kere olmayacak. Bu dijital ağın üzerinde esnafın satışlarının analizi yapılmış olacak. Ekonomik bir masraftan kurtulmuş olacak.
NarPOS yani esnaf için özel barkod ve post cihazı yerli ve milli imkanlarla geliştirildi. Esnafın ihtiyacı olan tüm dijital ödeme alınan aletler bu cihazda toplandı. Esnafın maliyetleri azalacak. Yerli ve milli imkanlarla geliştirilen NarPOS sayesinde esnaflar kredi imkanı, kolay ödeme ve stok takibi yapabilecekler.
Esnaf çeşitli namlar altında hem banka komisyonları, aynı zamanda vadeli aldıkları zamanki komisyon oranları, aynı zamanda işletim maliyetlerinin yükünden kurtulmuş olacak.
TESK Başkanı Bendevi Palandöken, işbirliği yapılan iki firmayla birlikte barkod ve post cihazlarının lansmanını gerçekleştirdi. Palandöken, küçük işletmelerin zincir işletmeler karşısında güç kazanabilmesi için dijital ağda bir araya gelmesi gerektiğini vurguladı. Narpos'a dair detayları paylaştı.
Vatandaşın daha güvenli, daha ucuza mal temin eden, mali kurallara uygun, vergi ile uyumlu olan, barkoduyla ürünlerin tespitinde ve aynı zamanda bu akıllı aygıt e, reklam alabilen, daha ucuza, daha kaliteli alabilmesini sağlayacak aşamalardan geçmesi.
TESK üyesi küçük esnaflar yerli ve milli post cihazının teminini ve kurulumunu ücretsiz yapabilecek.
NarPOS varsa çözüm var.